Yo yani oturuyoruz böyle. Belki annemiye doğru kaybediyor. Ne içiyorsun oğlum? Boşmayın.
Sizin hepinizi çekiyorum.
Yengeyi çek kurbandan işte bana götür ha.
Çek çek kurbanı.
Gelir gelir.
Verin Münir.
Selamünaleyküm efendim.
Aleyküm selam. Hoş geldin.
Nasılsın, iyisin?
Eyvallah, sen nasılsın?
Halin keyfin?
Bir yaramazlığımız yok.
Cevat'ım hoş geldin.
Şimdi cemevimizin içerisine giriyoruz.
Evet.
Burası cemevimizin mutfağı. Burası da yemek salonumuz. Buradan çıkıyoruz. Şimdi biraz önce bayanların oturduğu oturma odasını dolaştık. Şimdi ise köyümüzün büyükleri olan erkeklerin oturmuş olduğu yerleri göreceğiz. Bu arada bizim yaşlarımızı, köyde yaşayan ve şu an köyü ziyarete gelmiş olan kişileri göreceğiz.
Bir sene başka yerde çalış.
Muhtarımız.
Gözlükleri iyi çekeceğim, gözlükleri.
Herkes iyi çekmek için çaba sarf ediyorum. Bunu hatıra olarak saklayacağız.
Evet, evet, öyle mi? Ey terim, bu beni yolcu etti, aynı yerinden duruyor.
Ha. Öyle ya.
Emi nasılsın?
Oğlum sen nasılsın?
Sağ olasın.
Hasan efendi.
Efendim Emi? İyiyim sağ olasın. Sen nasılsın?
Hem şu gelin hani dirmene koyun ne tamam ne koyun.
Yakışıklı çek evladım, yakışıklı çek. Hepiniz gayet güzel çıkıyorsunuz.
Değil mi?
Tabii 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 tabii.
Bir git nava ki nabinin. Deli bulamıyorum ya. Bana tarif et hele şu nerede deli?
Merhaba. Nasılsınız efendim? Halis'in dersi hava mı?
Şimdi Cemev'in misafirhanesine gidiyoruz.
Melek efendi hoş geldin canım ya.
Şimdi onu buraya geldim de
Burası misafirhanenin mutfağı. Burası da oturma salonu, misafir odası, toplantı odası. Artık kendisini nasıl olarak kullanması gerektiğini köy halkı belirliyor. Teşekkür ederim.